Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz uzman klinik psikolog Esra Maraşlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben uzman klinik psikolog Esra Maraşlı. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi 4 yıllık psikoloji bölümünden mezun olduktan sonra yaptığım stajlar ve edindiğim deneyimler doğrultusunda psikolojinin uygulamalı alanına yönelmek istedim ve klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmaya karar verdim. Bu amaçla Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde 2 yıllık tezli klinik psikoloji yüksek lisansımı bitirdim. Mezun olduğumdan beri psikoterapi vermeye devam ediyorum. Son bir yıldır da Danimarka'da yaşadığımdan terapilerimi online olarak devam ediyorum.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyer. Danimarka'da ayrı bir vizyon katmıştır size.
Teşekkür
Çok gelişmiş bir ülke.
ederim.
Ne kadar süredir oradasınız? Hep kalmayı mı düşünüyorsunuz?
Eşimin işi dolayısıyla gitmiştik. Bir yıldır oradayız ve çok sevdik. Biz de kalmaya karar verdik.
Medeni bir ülke, değil mi?
Evet, oldukça, oldukça.
Harika, çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii. Yetişkin psikolojisi alanında çalışıyorum. Ben 18 yaş üstü bireylerle online terapi veriyorum dediğim gibi. Daha çok kaygı bozuklukları, depresyon, yeme bozuklukları, ilişki sorunları, onun dışında obsesif kompulsif bozukluklar, travma ve stresörle ilgili bozukluklar. Son yıllarda da genellikle göçmen psikolojisi üzerine çalışıyorum.
Değil mi? Çok önemli. Hele ülkemizde, Türkiye için son derece önemli.
Evet, evet,
Sayıları yüksek çünkü.
evet,
Onların adaptasyon süreci değil mi? Çok önemli.
evet.
Kültür farklılıkları var.
Hı. Hem ülkemizdeki göçmenlerin adaptasyon süreci, hem ülkemizden diğer dış ülkelere giden, beyin göçü yapan insanların psikolojik sağlamlıkları bu alanın konularını oluşturuyor.
Hı hı. Hem dünyada var. Gidenler tabii çok var. Çok var tabii. Yani yurt dışındaki bizim vatandaşlarımızın sayısı da artıyor.
Hı hı.
Yani işçi olarak olabilir, akademisyen olabilir, beyaz yakalı olabilir.
Hı hı.
Bu sayılar da yükseliyor gerçekten. Onların da bulundukları ortama uyum sağlamaları önemli değil mi? Çünkü biraz kültür çatışması da yaşayabilirler.
Kesinlikle öyle. Bu alanda biz de psikolojik sağlamlıklarını desteklemek, onların bu uyum sürecini kolaylaştırmak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yeni bir düzene adapte olmak, eski düzeni geride bırakmak bir zorluk da getiriyor, bir belirsizlik de getiriyor.
Tabii. Hı hı. Kolay değil. Hı hı. Hı hı.
Bununla baş etme becerilerini arttırmak için çalışıyoruz.
Ne güzel, harika. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Yani ayıran diyemem aslında. Çünkü her psikoloğun terapi ekolüne göre danışanlara yaklaşımı farklıdır.
Hı hı.
Ama ben nasıl yaklaşıyorum onlardan bahsedebilirim.
Hı hı.
Ben biraz daha tanıdan ziyade birey odaklı bir yaklaşım benimsiyorum. Çünkü tanının çok
Hı hı.
sınırlandırabilici olduğunu düşünüyorum.
Tabii o kişiye özel olmalı değil mi? Hepsi ayrı bir case çünkü.
Evet. Evet, yani her bozukluk her danışanda aynı şekilde ortaya çıkmayabilir. Herkes farklı deneyimler. Bunların deneyimlenmesi çok biriciktir, çok kişiye özgüdür.
Tabii. Hı hı.
Bu yüzden de bireye odaklanmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Bunun yanında danışan terapist ilişkisini, o terapötik ilişkiyi çok önemsiyorum. Çünkü aslında son yıllarda yapılan çalışmaların büyük bir kısmında da araştırmaların terapi başarısını yordayan en önemli değişkenlerden birinin danışanla terapist arasındaki ilişki olduğu bulunmuş.
Hı hı. Çok önemli. Güven tesis etmek lazım değil mi?
Tabii ki, evet.
Size rahatlıkla açılsınlar, mahrem olaylarını da anlatabiliyorlar bazen.
Hı hı.
Başkalarıyla paylaşamayacağı bazı kompleksleri olabilir, bilinçaltı duyguları olabilir değil mi?
Hı. Kesinlikle öyle. Yani orada zaten gizlilik esasına bağlı olarak danışanın kendini rahatlıkla açabileceği bir ortam yaratmak çok önemli.
Hı hı, çok önemli.
Bu yüzden de bu ilişkiye önem veriyorum. Bunun yanında bizim alanımızda günceli yakalamak da çok önemli. Çünkü sürekli yenilenen bir sektör.
Tabii. Teknikler değişiyor değil mi?
Hı hı.
Metotlar değişiyor.
Evet, o yüzden de günceli yakalamak adına ben de akademik çalışmaları takip etmeye çalışıyorum. Kendi bilgilerimi yenilemeye çalışıyorum.
Hı hı. Ne güzel. Akademik kariyeriniz de çok güzel.
Çok sağ olun.
Harika. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şu an bitirdim yüksek lisansı.
Hı hı.
Doktora başvurularımı yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Onun için araştırmadayım. Büyük ihtimalle Danimarka'da doktora başvurularına başvuracağım.
Hı hı. Ne güzel. Harikulade. Orada da başarılı olacağınıza eminim.
Çok teşekkürler.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Maalesef bizim alanımızda psikologlara dair çok bir meslek yasası yok.
Hı hı.
Bu da ne demek? Aslında alana psikolojik yeterliliği olmadan, eğitim yeterliliği olmadan giren pek çok insan var.
Maalesef. Yetkin olmadığı halde yapanlar var. Hı hı.
Sosyal medyada da görüyorsunuzdur.
Maalesef.
Ben de görüyorum. Klinik psikolog unvanı kullanan, psikolog unvanı kullanan çok insan var.
Hı hı. Maalesef.
Bunları nasıl ayırt edebiliriz?
Hı hı.
Tekrar buradan söylemem gerekirse 4 yıllık psikoloji lisans eğitimini tamamlayan insanlar psikolog olur ve 2 yıllık klinik psikoloji yüksek lisans eğitimini tamamlayan insanlar klinik psikolog olur.
Tabii. Hı hı.
Bu eğitime dikkat edersek eğer toplum olarak da evet, yani önerim o yönde.
Danışanlar da bunu araştırsın, değil mi? Hı hı.
Lütfen psikoloğun eğitimini sorgulayın, diplomasını sorgulayın.
Evet. Hı hı. Bu yetkin bir kişi mi bu?
Evet, bu çok önemli. Bu konuda bir farkındalık yaratmayı amaçlıyorum.
Hı hı.
İlerleyen hedeflerimde bu var.
Tabii.
Bunun yanında etik açıdan da bizim belli etik ilkelerimiz var. Gizlilik, demin konuştuğumuz bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ben kendi adıma benimsemeye çalışıyorum ama meslektaşlarım nezdinde de bunun daha çok benimsenmesi için çalışmalar yapmayı istiyorum.
Evet.
Bazı psikologlar biliyorsunuz bu danışanlarıyla yaşadığı olayları kitap haline getiriyor, dizi haline getiriyor. Tabii farklı yaklaşımlar var. Siz ne diyorsunuz buna? Bazıları diyor ki olmamalı, gizlilik var, o kişi kendisini anlıyor, etrafındakiler de anlıyor. Ondan bahsedilmiyor. Bazıları da diyor ki bu da işte ibret oluyor, yani yapılmaması gerektiğini anlatıyor. Sizin yaklaşımınız nedir?
Bizim en önemli etik ilkelerimizin başında gizlilik gelir.
Tabii. Hı hı.
O yüzden hani gizliliğin terapi odasında, hani demin dedim ya, terapötik ilişki, danışanın size güvenmesi, size kendini açması, sorunlarını size anlatması ve başkasına anlatmayacağınızı bilmesi gerekir.
Hı hı.
Terapi sürecini ekrana döken bir psikoloğa, danışanın güvenle her şeyi anlatacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Güvenmez. Tabii. Doğru.
Ben anlatmazdım.
Çünkü o odada kalmalı yani konuşulan.
Evet, o oda içinde kalmalı. Bu yüzden etik açıdan doğru bulmuyorum. Bunun yanında son zamanlarda çok duyuyorum. Terapi sürecinde ücreti alıp terapi sürecini devam ettirmeyen ya da
Maalesef. Çok ticari yaklaşıyorlar.
maalesef aramalara dönmeyen ya da danışanla üçüncü bir ilişkiye, romantik ilişkiye girmek isteyen terapistler duyuyorum.
Hı hı. Hı hı. Maalesef. Etik değerlere çok aykırı.
Evet, o yüzden de etik değerler konusunda da böyle bir farkındalığın hem toplumda hem de meslektaşlarım arasında yükselmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Hı hı. Çok önemli. Objektif bir yaklaşım olmalı değil mi?
Hı.
Duygusal bağ diyorsunuz. Böyle bir şey olamaz zaten.
Tabii ki.
Çok yanlış.
Evet, yani bu da aslında bizim de kendi terapi sürecimizden ve kendi süpervizyon sürecimizden geçmemizin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak tekrar şunu vurgulamak isterim ki lütfen psikoloğunuzun eğitim durumunu ve diplomasını sorgulayın ve iyi uzmanlardan destek alın. Bu sizin en doğal hakkınız. Ve bedensel sağlığın çok önemli bir kısmı da psikolojik sağlık. O yüzden gerektiğinde psikolojik destek almayı da ihmal etmeyin demek isterim.
Çok önemli bir konu gerçekten. Bu ön yargılar yavaş yavaş kırılmaya başlandı değil mi?
Evet.
Eskisi kadar böyle kodlamalar uygulanmıyor.
Evet.
Öyle kırmızı çizgiler yok.
Hı.
Nasıl fiziksel bir rahatsızlığımız olduğunda doktora gidiyoruz.
Hı.
Ruhsal sağlığımız da fiziksel sağlığımız kadar önemli. Bazı duygularımızı paylaşmak, bazı konularda danışmanlık almak için gitmeliyiz değil mi?
Kesinlikle öyle.
Rahatlıkla gitmeliyiz.
Kesinlikle öyle. Bir fiziksel sorunda bir doktora nasıl başvuruyorsak psikolojik bir sağlık durumunda da, problem durumunda da aynı şekilde başvurmalıyız.
Hı hı. Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi, rica ederiz. Bugünkü konuğumuz uzman klinik psikolog Esra Maraşlı'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.